Halk Sağlığı Müdür Yardımcım, değerli katılımcılar, çok kıymetli hocalarım. üç dört üç, dört, beş Mayıs iki bin on altı tarihleri arasında üç gün sürecek olan Yenidoğan Canlandırma Uygulama Eğitimi açılış programımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Ulu Önder Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davetimi arz ederim. Sayın Halk Sağlığı Müdür Yardımcım Doktor Betül İlbey'i konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Hoş geldiniz. Değerli hocalarım, değerli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, uzaklardan, İstanbul'dan hocalarımız sağ olsunlar, bizi kırmadılar. N R P eğitim için geldiler. Siz katılımcıların inşallah bu üç gün sonunda çok güzel deneyimlerle güzel, e, sertifikalarımızı alırız diye düşünüyorum. N R P neden ihtiyaç? Bilindiği gibi tüm dünyada yılda dört milyon bebeğimizi kaybetmekteyiz. Aslında hani rakamlara vurulduğunda hani dört milyon insana bir şey ifade etmiyor ama ben üreme sağlığı eğitimi aldığımda arkadaşlar şey yapmışlardı. Bir Boeing'in, e, her gün düştüğünü düşünün ve o kadar anne ölüyor. Ve düşünün bu bir Boeing'den daha fazla. Her gün bir uçak düştüğünü düşünelim. Ve bu yeni, e, doğanlarımızın yüzde yirmi üçü maalesef önlenebilir bir neden olan asfiksiden dolayı kaybediliyor.
Ülkemizde iki bin on dört yılı bebek ölüm oranımız yedi nokta altı olup ilimizde ise altı nokta iki idi. Beş, e, iki bin on beş yılında altı nokta iki devam etti. Bir tane bebeğimiz vardı. E, biliyorsunuz Suriyelileri sayıya dahil etmiyorlar. O yüzden oranımız beş nokta dokuza düştü. Tabii ki sonuçta bizim olsun bizim olmasın tüm bebekler hepsine bu ellerin değmesi gerekiyor. E, demin de bahsettiğim gibi bebek ölümlerinde asfiksi en önemli ve önlenebilir nedenlerden biri. İşte bu noktada yeni doğan canlandırma eylemi, doğum sonrası yeni doğan bulguların doğru değerlendirilmesi, resüsitasyon işlemlerinin uygun ve hızlı bir şekilde yapılması, asfiksiye bağlı ölümlerin ve gelişebilecek nörolojik sekellerin önlenmesinde büyük önem taşımaktadır. Halk Sağlığı Müdürlüğü olarak bu konudaki hedefimiz ilimizde yeni doğan bebeğe eli değen tüm personellerin N R P eğitim almış olması ve bu donanım ile hizmet sunmasıdır. İlimizde düzenlenecek olan bu eğitimimiz üç gün sürecektir. Yeni doğan yoğun, e, eğitim programında katılımcılara başarılar, değerli eğitimcilerimize de kolay gelsin diyorum. Eğitime verdikleri destekler için İl Sağlık Müdürlüğü, Uşak İli Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreterliğine, Özel Medikal Park Uşak Hastanesi ve Özel Öztan Hastanesi'ne teşekkür ediyorum. İnşallah sertifika töreninde de buluşmak dileğiyle kolay gelsin diyorum size.
Sayın Halk Sağlığı Müdürüm Doktor Betül İlbey'e konuşmalarından dolayı teşekkür eder. Yenidoğan Canlandırma e, sorumlumuz Dilek Burgut'u konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Adım Dilek Burgut, İstanbul Halk Sağlığı Müdürlüğü Çocuk, Ergen, Kadın ve Üreme Sağlığı Hizmetleri Şubesi'nde bebek ölümlerini önleme programlarının bir bölümünden sorumluyum. Ee, burada olmaktan da çok mutluyuz arkadaşlarımla birlikte. Onları da tanıştırmak isterim sizinle. Sayın hocamız
Eczacı Merkezi Güney.
Kanuni Sultan Eğitim Araştırma Hastanesi Yeni Doğan e, Kliniği Şefi Doçent Doktor Merih Çetinkaya. Uzman Doktor Çocuk Uzmanı Elif Yıldız, Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi. Uzman Doktor Aysun Boğa, Fatih Sultan Mehmet Eğitim Araştırma Hastanesi. Hemşire Türkan Şimşek, Süleymaniye Doğum Evi Yoğun Bakım e, Sorumlusu arkadaşımız. Dünyada yeni doğan ölümlerine baktığımızda arkadaşlar her yıl dört milyon bebek ilk bir ay içinde ölmekte. Bu ölümlerin de yüzde doksan sekizi tahmin edeceğiniz üzere gelişmekte olan ülkelerde meydana gelmektedir. Biliyorsunuz maalesef bizim ülkemizde gelişmekte olan ülkelerden Biri. Yeni doğan ölümlerin üç milyonu yaşamın ilk haftası içinde gerçekleşmekte. Bunun da yüzde yetmiş beşi ilk hafta, e, ilk gün içinde, bunun da yüzde yetmiş beşi ilk saat içinde, bunun da yüzde yetmiş beşi ilk dakikalarda. Bu yüzden ilk dakikalara altın dakikalar diyoruz. Buradaki yaklaşımımız bebeğin ortalama yetmiş yıl süreceğini düşündüğümüz hayatının temelini oluşturuyor.
Sayın Halk Sağlığı Müdürüm Doktor Hasan Kaya'yı konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Çok değerli Sağlık Müdürlüğü idarecilerim, Genel Sekreterlik idarecilerim, çok değerli özel hastane yöneticilerim, kıymetli basın mensuplarımız, çok değerli, kıymetli eğitimcilerimiz ve değerli kursiyerler, bir N R P eğitiminin daha sonuna geldik ve sertifika törenine ulaştık. Bilindiği üzere dünyada bir yılda dört milyon civarında bebek kaybedilmektedir yeni doğan olarak ve bunların da yüzde yirmi üçü asfiksiden kaybedilmektedir. Asfiksi önlenebilir bebek ölüm nedenleri arasındadır, hepimizin de bildiği. Bu manada ilimizdeki bebek ölümlerini, önlenebilir bebek ölümlerini azaltmak adına N R P eğitimlerimizi iki bin on beş ve iki bin on altı yılında, e, yoğunlaştırılmış bir şekilde, e, yapmaya çalıştık. Bu dördüncü eğitimimiz ve ilimizde iki yüz on yedi sağlık personeli, e, N R P eğitiminden geçmiş bulunuyor eğitimli olarak. Amacımız burada bebeklerimize dokunan, Bütün sağlık personelinin konuyla ilgili yetişmişliğinin daha kuvvetlendirilmesi, hazır hale getirilmesi. Bilindiği gibi o ilk dakikalar bebek hayatında çok önemli. O dakikaların yönetimi hem e, teknik altyapı anlamında hem de sizin o mahir ellerinizin hızlı, zamana karşı yapılan yarışta önde e, bitirerek bebeğin hayatına dokunan e, o canlandırmayı hızlı bir şekilde yapabilmeyi amaçlamaktadır. Bu amaçla bu eğitimleri e, ilimizde yoğun bir şekilde yaptık. Kamu Hastaneler Birliği, e, Sağlık Müdürlüğü'nün yüz on ikide çalışan ekiplerimiz, özel hastanelerimizin ilgili birimlerinde çalışan çok kıymetli sağlık personelimiz, bütün bunlarda e, öncelik vermeye çalıştığımız alanlardandı. E, beklentimiz şu ki eğitim alan personelin gerçekten o alanlarda çalışmasının devam ediyor olması bizim için çok kilit önemde bir şey. E, bundan dolayı bu üç, e, bütün sağlık personeli ve ilgili idarecilerine çok teşekkür ediyorum. Özel hastaneler dahil, kamu hastaneleri ve yüz on ikiye bakan Sağlık Müdürlüğümüzün yöneticilerine teşekkür ediyorum. Hasreten siz katılımcılarıma teşekkür ediyorum ve altını çizerek diğer ilim, illerimizden bize buraya özveriyle gelip sizleri e, bu anlamda katkı sağlayan çok değerli eğitimcilerimize hasreten çok teşekkür ediyorum. E, ve bundan sonraki süreçte bebek ölümlerimizi azaltma anlamında bu anlamlı katkınız için çok teşekkür ediyorum. Kurumumuz adına hoş geldiniz ve güle güle diyorum. İnşallah burayı güzel hatırlarsınız diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.